Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü tarafından Düzcelilere 39 Basamak adlı tiyatro oyununu oynamak için Düzce'ye gelen devlet tiyatrosu oyuncuları oyun saati öncesinde Düzce'nin tarihi ve doğal güzelliklerini keşfediyor. Kültür İşleri Müdürlüğü ekipleriyle birlikte Konuralp Antik Tiyatro'ya ziyaret gerçekleştiren tiyatrocular kısa sürede yapılan çalışmalara ve ortaya çıkarılan tarihi yapıya hayran kaldılar. Düzce Belediyesi bünyesinde kazı çalışmalarını yakından takip ederek antik tiyatroya gelen tarih severlere hem bölgeyi hem de yapılan çalışmaları anlatan arkeologlar, tiyatrocuları da antik tiyatronun tarihini ve bölgede yapılan çalışmaları anlattı. Tiyatrocular da hem ilgiyle arkeoloğu dinledi hem de kazı alanında hatıra fotoğrafı çekme imkanı buldular.
Da toplanıp sosyalleşiyor, tanışıyor. Tiyatrodan başka kamusal alanlar da kentte mevcut. Şu an sahne binasının aslında böyle bir girişi yok. Burası iki pencere, bir kapı, iki pencere, bir kapı şeklinde bir sahne dekor alanı.
Evet.
Dekor malzemelerimiz çok güzel bir şekilde düştüğü konumdan çıktı. Onları şimdi kaldırıyoruz.
Öyle mi?
Etrafta göreceksiniz. Çok güzel arşitrap parçalarımız, alınlıkta böyle süsleme amaçlı kullandığımız bezemeler bozulmadan düştüğü yerde kalmış.
Çok iyi.
İki katlı bir sahne binası olduğunu anladık. Yani Efes en büyüğü, Aspendos, Efes çok büyük ama Efes'le yarışabilecek bir tiyatro.
Çok iyi ya.
Bozun ben bunu.
Yıkayıp temizliyorlar. İşte sınıflarına göre ayırıyorlar.
Zor iş.